Eşyamı koydum, ben aşağıda duruyordum kaynımın evlerinde. Zaten yirmi senede fazla orada yaşıyorum ben. Kaynımın evlerinde. Onlar İstanbul'a gitti. Oranın sıvasını yaptık, üstünü değiştirdik, kapı penceresini değiştirdik, orada oturduk, suyunu çektik. Ha bu sene de çıktı gel, zaten telefon açıyor, diyor çıkın ben geleyim. Ben gelim evlerime yerleşeyim, ben burada yaşayamam. Ha bu kışın da çıktı geldi, burada hastalandı. Bir ay kaldı orada, mecbur çıktık buraya geldik yani bir arada yaşayamaz. Burayı ilk önce yani bırakmadılar, ben oturayım, ben gittim şeyde Milli Eğitim'de kaymakamda şey aldım. Milli Eğitim bana anahtarı verdi buranın. Kaymakama gittim, ilk önce dedi git muhtarda şey yazılı bir imzalı kağıt getir. Ondan sonra ben geldim, vermedi. Dedi ben köy odasını yapacağım burayı. Milli Eğitim'e gittim. Onlar da dedi bizim haberimiz olmadan nasıl köy odası yapar? Ancak biz köy odasını yaparız. Anahtarı biz sana veririz. Bana verdiler anahtarı. Ondan sonra ben eşyamı yani yataklarımı fazla eşyamı buraya, buraya koydum. Elektrik olmadı. Bu sürece ben oturmadım burada yani. Her şey elektrikle sorun hal oluyor. Sıkıntımız çok ha. Bir, bir yatak yerleşmiyor. Burada tek kişilik, üç kişi, dört kişi burada yaşıyor. İç içe yatık çocuklarla beraber. İkisi askerliğini yapmış yani. Onlar yanında ne üstümü giyeyim ne çıkarabiliyorum. Ev yeri yok. Hayvanlarım dışarıda yeri yok. Ha, çadır bu sene açtım bırakmadılar. Su hep çadırın altında bırakmadılar. Hayvanlarım hep üst üste. Bize yer versinler arsa. Hiç olmazsa iki göz ev yapak kendimize burada. Köy gibi yerde herkes salmış yani tel yapmış, kapatmış. Bize arsa yeri bile yok. Ha. Ricam budur, bize arsa yeri bize versin. Nerede?
Ne? Ne? Bu perdeyi çekmişim oraya yatak odam. Öyle o şekilde idare edim. Damadım geli yanımda yatıyor. Oğlum geli yanımda yatıyor. Gelin geli yanımda yatıyor. Bu kanepe açım yatırlar ya da babam. Paramız yok kendimize ev yapak. Durum bu. Ee, evim yok, bu okulda oturuyorum. Bu köyde öğrenci yoktur. Bu okulda okul boş, öğretmen yok, öğrenci yok. Okul boştu. Ben de önce bir eltim oturdu. on sene, on buçuk sene. O göçtü gitti İstanbul'a. Şimdi onlar oradalar. Nasıl onlar gitti? O bir kış bu okul boş kaldı, boş kalmadı bilmiyorum. Yazda hemen ben girdim. iki bin altıda bu yana bu okuldayım. Oturacak evimiz yok. Paramız yok, durumumuz yok. Bize yardım eden yok. Mesela seçim geliyor. Bir memur geliyor, bir bakan geliyor. Geliyor bize söz veriyor, gidiyor. Geride bir şey yok. Oyumuzu da verir, hiç ortada kalır. Sonra ne sözümüz paraydı, ne gelen var, ne giden var.
Ha böyle ortadayız işte. Gittim kendime kalktı koyun topladım. Eşimi aldım yanıma. Birer tane işte yaşlı, maşlı, çürük, mürük verdiler. Şimdi o üç senedir yine onlarla uğraşıyorum. Olmuş otuz kırk tane. Onlar da var. Ne bize bir aylık verirler. Zaten eşimin aylığı yok. Benim de aylığım yok. Hiçbir geleceğimiz yok. Kendimize tavuk almışız krediyle. Onu da çalışık tekrar krediye verik. Vallahi billahi kurtarmıyor. Bir ayrıyeten borcumuz var. E krediyle çalışıyorsun da. Pangada alıyorsun yüz milyar. Gelir sonra da iki yüz üç yüz milyar. Git altında çık. Yemin torbası olmuş yüz altmış yüz yetmiş milyar. yirmi günde bir defa yetmiş torba, yetmiş beş torba çocuk yemiyor. E, tavuk da eski yumurtayı vermiyor. Eskide otuz altı otuz sekiz koli verirdi. Şimdi yirmi dört koli veriyor. Düşmüş. Patentimiz de yok. Paramız da yok. Hani kendimize orada iki üç göz ev yapmamız lazım. Yıkanmak için, giyinmek için, banyo falan. Ev yapamıyoruz, patent de alamıyoruz. Tuvalet de dışarıda affedersin, banyo da yani ikisi aynı. Hem tuvalet hem banyo. Hükümet çocuklara yapmış. Şimdi ben geldim, ben tamir ettim, ben oturuyorum. Başka bir şey yok. Misafirim geliyor, oğlum geliyor. Burada yanımda yatıyor. Ben de bu perdenin arkasında yatıyorum. Eşim, kızım, damadım, torunlarım, her kim gelse, kardeşim, babam, kanepe açım o burada yatıyor, ben burada yatıyorum. E ben de bir bayanım. Sonuçta insan rahatsız oluyor. Yatak odan yok. Artık buramıza gelmiş. Ne evimizde huzur kalmış, ne mutluluk kalmış. Ha durumumuz budur ortada. Hiç ne bir bakan bize yardım ediyor, ne Cumhurbaşkanı bize yardım ediyor, hiç kimse bize yardım etmiyor.